Şimdi aç kapa batarya kartuş tamiri yapacağız. Gördüğünüz üzere kartuşumuz tam kapatmıyor, su sızdırıyor buradan da anlaşıldığı gibi. Şimdi öncelikle musluğun suyunu tamamen kesmemiz gerekiyor. Şimdi suyu kestik. Bataryayı kaldırdığımızda şurada sıcak soğuk işareti olan bir küçük düğmecik gibi bir şey var. Onu bir tornavida yardımıyla çıkartırsanız şu şekilde. Bataryamız alyanlı. iki buçuk alyan. Şimdi ben bunu sökeceğim. Bataryamız biraz birbirine kaynamış herhalde. Zorladı.
Eskimiş diyelim. Çıktı mı?
Çıktı. Görüyorsunuz. Buradaki şu çıkıntı olan yerde normalde vidalı. Bunu da çözmemiz gerekiyor. Böyle bir boru anahtarıyla. Bu da birbirine kaynamış herhalde. Evet, şimdi çevirerek çıkarıyoruz. Bu da diğer parçamız. Şimdi burada bir anahtar yardımına daha başvuracağız.
O mu değişecek?
Hayır. Değişecek olan parçamızı şimdi çıkartacağız. Meşhur arızalı kartuşumuz. Bunun aynısıyla Nalbur'a gideceğiz.
Bunu götüreceğiz.
Bunu götüreceğiz. Aynısından alıp geleceğiz.
Aynısından alıp geleceğiz.
Hadi almaya gidelim. Kartuşumuzu aldık geldik.
Diğerini de göstersene.
Yenisi, eskisi. Bozulan parça da şu. Zaten bozulduğu belliydi. İnşallah montajını doğru yapacağız. Bakalım.
Evet. Toplama işlemi de tamam. Şimdi suyu açıp göreceğiz. Bakalım. Evet, suyumuzu açtık. Herhangi bir sızma yok. Eski suyumuz bu. Zaten sıcak suyumuzu da açacağız. Bu da sıcak tarafımız.